Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar arkadaşlar. BICITY LBank borsasında listeleniyor. LBank borsası biraz hacimsiz olduğu için e, biz bu itirazlarımızı ilettik. İlettikten sonra da e, şöyle bir cevap geldi Twitter'dan. Burada dedi ki sadece Haziran ayında Haziran ayında büyük borsalardan birinde listeleyeceğiz. Biz e, M E X C olarak düşünüyoruz ikinci olarak. E, tabii büyüğünü yapabilirler mi? Bu biraz e, zamana ve paraya dayalı. Ne kadar fazla içerisinde para olduğuna dayalı. Bu da ne kadar fazla yatırım aldığına dayalı. Haziran ayında başka büyük bir borsaya kote olacağız diyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Haziran ayında da başka borsada listelenecek. Şimdi token dağıtımları başlayacak. LBank borsasında ayın yirmi dördünde listeleniyor. Bugün ayın yirmi ikisi arkadaşlar. yirmi dördünde listeleniyor. Bugün ayın yirmi pardon yirmi üçünde listeleniyor. Yok, yirmi dördünde listeleniyor. Bugün ayın yirmi ikisi. Ee, şimdi listelenmeden önce BICITY'ye giriyorsunuz. Arkadaşlar herkes BICITY'ye giriyor. Buradan. Bu arada Twitter hesaplarını takip edin. Buradan girin. Buradan edit deyin arkadaşlar. Edit dediğiniz zaman burada size göndereceği adresi burada veriyor. Burada size göndereceği adres var. Bunun token dağıtımını nasıl yapacak? Bunları da açıklamadılar. Ama ne zaman verecekler? Bunları göreceğiz. Çünkü e, şu oluyor. İyi bir yönetim her zaman şunu yapar. I C O'dan sattığı kripto para borsasında borsa listelemeleri bittikten sonra M E X C'de listeledi mesela, LBank'te listeledi, KuCoin'de listeledi, diğerlerinde listeledi, listeledi, listeledi. Orada airdroplarını dağıttı. En son airdropları dağıtıldıktan sonra bu coin zaten belirli değerlere geliyor. Belirli yerlere geliyor ve insanların elindeki paraları açmaya başlıyor. Bu hem insanlar için faydalı hem kendileri için faydalı. Onu da söyleyeyim. Yani LBank'te listelediği zaman insanlar girecek, satacak. E sattığı zaman da bir coin'de bir düşüş oluşacak. Bu düşüşün oluşmaması için bütün borsalarda listeleyip ondan sonra satışı getirmesi daha isabetli olur. Bunu da biz e, bildireceğiz. Burada token kontrat adresi arkadaşlar bu. Bunun haricinde bir token kontrat adresi yok. E, bu konuda hani e, kendi duyurularını da yaptılar. Token kontrat adresi bu. on milyar BICITY var arkadaşlar. on milyar BICITY var. bir milyarını bir milyonunu bir milyonunu LBank'te dağıtıyor. Biz e, yani bunu I C O sürecinden girdik. Bakalım e, kripto para projesi ne kadar yukarıya doğru gidiyor. Bunu incelemeye devam edeceğiz biz.
E, bilginiz olsun. E, bu tabii ki de bununla ilgili bir soru kalmamıştır diye düşünüyorum. Burada siz MetaMask ya da Trust Wallet cüzdanınızı bağlayabilirsiniz. Bağladığınız zaman burada oraya aktarım sağlanacak. İşte ne kadar kilitli olacak, ne kadar açılacak onu kendileri duyuracaklar. Biz de o, o aşamada bekliyoruz şu anda. Şimdi bir yükseliş var arkadaşlar piyasada. Bu yükselişi e, şöyle yorumluyorlar. Onu da söyleyeyim. Yurt dışındakiler şöyle yorumluyor. Trump'ın en son seçim konuşmasında şunu söyledi. Dedi ki ben dedi seçilirsem kripto parayı isteyenler beni seçsin. Direkt böyle bir ifade var. Kripto parayı sevenler beni seçsin dedi Trump. Direkt böyle bir ifade var. Biliyoruz yani Trump'ın da kripto parası olduğunu biliyoruz. Cumhuriyetçilerin ayrı ayrı kripto parasını olduğunu biliyoruz. Trump Gensler'le ilgili bir şey söyledi. Gensler kripto para düşmanı dedi. İkinci olarak da Ethereum E T F'leri var. Ethereum E T F'leri de bu artışta önemli bir rol oynadı. Ee, bizim için bizim için tabii ki de e, en fazla artacağını düşündüğümüz tokenler var. Biz e, böyle sıralamaya bakarak karar vermiyoruz arkadaşlar. Biz kesinlikle ve kesinlikle ileride kullanılabilir projelere yatırım yapmayı istiyoruz. Şimdi kripto paralar nedir? Bir ödemedir değil mi? Bir ödeme ile ilgili bir konudur. Kripto paralar işte meme token değildir, başka bir şey değildir. Ee, kripto paraların tabi açtığı şeyler de vardır. Ve mesela web üçler, e, oyunlar, kripto paralar bunların içine de dahil olabilir. Ama ana konusu ödemelerdir. X R P konusunda ne düş-, ne düşünüyorsun? En fazla gelen soru bu. X R P ileride kullanılacak en büyük kripto para birimlerinden biridir. Niye? Blockchain'de normalde Bitcoin dağıtık defter yapısını kullanırken X R P merkezi dağıtık defter yapısı kullanıyor. Yani merkezden müdahale edilebilir. Ama blok zinciri olarak tek bir merkeze bağlı kalmayan, blok zinciri olarak kendi gelişebilir ama merkezden kontrol edilebilir bir zinciri elinde tutuyor ve uzun zamandır da bunu doğru şekilde yaptığını görebilirsiniz zaten burada. Uzun zamandır X R P var. sıfır nokta ellilerde olduğuna bakmayın arkadaşlar. X R P'nin geleceğe değerler çok daha yüksek olacaktır. Bu boğa sezonunda X R P ile ilgili çok büyük haberler alabiliriz diye düşünüyoruz. Şimdi bu X R P'yi geçtikten sonra benim herkese <clears throat> bakın tavsiyem şu. E, tavsiyem tabii ki de yatırımla ilgili değil ama geleceğe görebildiğiniz coinlere yatırım yaptığınız takdirde, e, hiçbir zaman ekside kalmayacaksınız. Şimdi, e, çok fazla sorulan sorulardan birini söylüyorum. Şimdi otuz yedinci sırada bir Stellar var. Bir Stellar gerçeği var. Bu Stellar'a siz baktığınız zaman şunu görüyorsunuz. Ya işte bu Ripple tarzında bir coin ama bu coin yükselmiyor. Bu coin bir yerlere gitmiyor diye düşünüyorsunuz. Ben size şöyle söyleyeyim. Şimdi bir coin'in, e, kendi, yani layer bir olması, kendi zincirinin olması o coin'de belirli bir değerde yükselişe imza atmasına neden oluyor. Önemli olan şey zincirini kullandırması. Ethereum'un bu fiyatta olmasının nedeni zincirini ins-, diğer projelerin kullanmasıyla alakalı. Yani bu kadar hacim oluşturabilmesi. Şimdi gördüğünüz gibi burada yetmiş milyonluk bir hacim var. Niye? Stellar'ın kendi tabanını kullanmıyor çoğu, çoğu proje. Ama Stellar belki de ödeme anlamında en iyi altyapıyı sunan projelerden bir tanesi. Bu, biz buna şöyle bakıyoruz. Diyoruz ki biz X R P'nin davayı kazanacağını düşünüyoruz. X R P'nin ne kadar yükselirse de Stellar'ın o kadar yükseleceğini düşünüyoruz. Bakın birisi otuz milyar dolar, birisi üç milyar dolar. X R P kadar Stellar'ın da yükseleceğini düşünüyoruz. Bu dava bittikten sonra, ki bu davanın şu anda sürmesi de tamamen siyasi. Yani Haziran'da, Temmuz'da bitmezse Kasım'da biter. Öyle böyle bitecek X R P'nin davası. Ödenecek, ödenmeyecek, neyse olacak, bitecek. Ama bunun arkasında X R P'den işte ben on x para kazanırım diyenler var. Haklılar mı? Haklılar. on x para kazanırlar mı? Kazanırlar. Ama önemli olan şey, e, Stellar'ın X R P ayarına geldiği zaman, yani elli beş milyon kişilik bir Pi Network kitlesi Stellar konsensus protokolü kullandığı zaman Stellar'daki yükseliş asıl yükseliş olacak. Şunu söylüyorum. X R P on x giderken Stellar da on x gidecek. Belki on beş x, yirmi x gidecek çünkü market değeri düşük. üç milyar dolar market değeri var. Yani düşük dediğim üç milyar dolar. Burada bizim anlatmaya çalıştığımız şey zaten bu. Diyoruz ki bak, Pi Network'ün davası sonuçlanırsa, P, pardon, Pi Network'ün, e, mainnet'e geçişi hızlanırsa, X R P'nin davası sonuçlanırsa, boğa sezonunda araya girerse, boğa sezonu çok ayrı bir şey arkadaşlar. Bakın şunu, e, hep beraber göreceğiz. Boğa sezonu şöyle bir olay. Şimdi Stellar'ın kendine özgü yükselme olasılıkları var. X R P'dir, Pi Network'tür, tabanının kullanılmasıdır, ödemelerde kullanılmasıdır Stellar'ın yükselmesindeki neden. Ama bir de boğa sezonunda kripto paralara giren paralar var. Mesela şöyle düşünmeyin. Şimdi Bitcoin'e yüzde yirmi girer, altcoin'lere hiç girmez. Öyle bir dünya yok. Çünkü Ethereum'a giren para Ethereum zincirindeki bütün paraları kaldırır arkadaşlar. Çünkü Ethereum kendi giren parayı zincirine uyguladığı zaman zincirinde diğer coinlerle alışveriş yaptığı zaman bu Ethereum zincirinden diğer coinlerin fiyatının da yükselmesine neden oluyor. Anlatabiliyor muyum? Yani B N B Coin'deki e, alt tabandaki kripto paraların B N B'yi yükselttiği gibi Stellar'ın da alt tabanda Pi Network çalışmaya başladığında Pi Network elli beş milyon kişi burada beş milyar dolarlık bir hacim yaratabilir. Bu da market değerine e, yani ikiye, üçe, beşe katlayabilir. Biz ortalama dörde katlayacağını düşünüyoruz. Bilginiz olsun. Boğa sezonu öncesinde düşünüyoruz bunu. Bu Kasım ayına kadar bizim düşündüğümüz. Yani Stellar Kasım ayına kadar e, X R P davası sonuçları da Pi Network çıkarsa on x artı dört x, kırk x'lik bir yükseliş yapabilir diye düşünüyoruz. Bu da yaklaşık Stellar'ı dört dolar yapar arkadaşlar. E, bu dört dolar olduğu zaman tabi e, burada yüz milyar dolara yakın bir piyasa değeri oluşur. Stellar'ı dört dolar yapabilir diye düşünüyoruz Kasım ayında. Bu boğa sezonundan öncesi. Boğa sezonunda girdiğinde çok iyi yerlere gelebileceğini düşünüyoruz. Şimdi e, tabii ki de önemli olan şey arkadaşlar, önemli olan şey bizim için asıl olması gereken, asıl yükselmesi gereken kripto para birimlerinin başında gelen LUNC. Şimdi insanlara şunu anlatmaya çalışıyoruz. Biz e, çöküşte de buradaydık, çıkışta da buradayız. üç sıfır birden aldık, hala üç sıfır on birde. Yani bu e, yani kendi özel eleştirimizi yapıyoruz biz yükselmesinde. Ama bir ödeme altyapısı oluşturulacaksa, bakın bunların hepsi bir zincir şeklinde devam ediyor. Şimdi Terra Classic'in sen merkeziyetsiz finans ayağını kullanıp X R P'yi para olarak kullanıp X L M'yi de ödeme olarak, ödeme yöntemi olarak kullanıyorsan, kullanmak istiyorsan bu kripto paralara etki edecektir. İşte çöktü, bitti, sıfıra gitti, oldu, bitti, o oldu, bu oldu, birçok kişi mağdur etti. Biz bunu biliyoruz. Ama biz diyoruz ki bu bilinçli şekilde yapıldı ve Bitcoin'e yatay bir çizgide devam eden, Bitcoin'le aynı hareket eden bir e, sistem oluşturuldu Terra Classic'te. İnsanların çıkması sağlandı ve insanlar çıktıktan sonra da Terra Classic belirli yerlere gelemedi. Ve şunu, şunu da anlatmaya çalışıyorum. Şimdi Terra Classic üç sıfır birde tutan botlar burada büyük yatırımcının kullanacağı bir kripto para haline geldi. Buradan kastım ne? Onu söyleyeyim size. Şimdi Terra Classic'in içerisindeki yazılımcısından bu kripto para birimini kuran Do Kwon'a kadar, C Z'sinden BlackRock'a kadar herkes bu çöküşün bir elinden tuttu. Bir, bu çöküşü başlattı. Bu çöküşü yarattı. Bu çöküşteki amaç aslında reklam değeri yaratmaktı ve iyi ya da kötü. Yani iyi bir reklam değeri yaratmak istiyorsanız kriptolarda trilyonlarca dolar içeriye sokmanız gerekiyor. Ama kötü bir reklam değeri yaratmak istiyorsanız bir projeden otuz milyar doları çekerek kötü bir reklam değeri yaratabiliyorsunuz. Sıfır kayıpsız, sıfır yatırımsız.
Şimdi bu kötü reklam değerini yarattıktan sonra Terra Classic'in bütün haberleri kırk milyon kişiye, elli milyon kişiye ulaşmaya başladı. Şimdi insanlar bunu sorgulamaya başladı. Dedi ki Terra Classic çöktü, sıfıra gitti, herkesin unutulduğu bir yerde bir kenara atıldı, aynı fiyattan devam ediyor. Okey, çok güzel. Yapılacak şeyi söylüyorum ben size. Yani yapılması planlanan şeyi anlatmaya çalışıyorum. Bitcoin'de sen Bitcoin'i eğer ikiye katlamak istiyorsan iki nokta yedi trilyon dolar para eklemen lazım üstüne. Doğru mu? Hayır, bir, bir buçuk trilyon dolar. iki trilyon dolar para eklemen gerekiyor. ikiye katlamak için. Doğru mu? iki trilyon dolar. iki trilyon dolar bugün en büyük üçüncü devlet olabilir bak. Amerika, Çin, Rusya. Dördüncü devlet. iki trilyon dolara ulaşabilecek devlet. Şimdi iki trilyon doları bir kripto para birimine yüklemek yerine yatırımcının buradaki planı aslında Bitcoin'e yatay hareket eden ama Terra Classic yatırım aldığında Bitcoin'de etkileyebilen bir grafik yaratmak. Niye? Burada reklam marjı var. Burada girdiğiniz zaman siz Terra Classic'e baktığınız zaman buradaki reklam marjını görüyorsunuz. Ama burada şunu görmüyorsunuz. Buna bir milyar dolara attığı zaman adam bak iki trilyon dolarla bir milyar doların arasında kaç kat fark var. Yatırımcı, büyük yatırımcı bunu düşünüyor. bir milyar dolarlık bir yükseliş bütün Terra Classic'le ilgili bütün dünyada haber yapar. Haber yapar. Ve bu Terra Classic'e bir milyar dolar soktuğunuzda Bitcoin'i üç yüz milyar dolar oynatır. üç yüz milyar dolar yukarıya oynatır. Bu ne demek biliyor musunuz? Adam bir, bir trilyon dolara, iki trilyon dolara yapacağı işi bir milyar dolara yapıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani buna beş milyar dolar soktuğun zaman Bitcoin'i ikiye de katlayabilirsin. iki nokta yedi trilyonluk bir marj oluşturabilirsin. Yatırımcının yapmak istediği şey bu. Biz şunu anlatmaya çalışıyoruz. Her zaman şunu söylemeye çalışıyoruz. Kriptoda her iş ters gider. Yatırırsın düşer. Yükselene yatırırsın düşer. Düşene yatırırsın gene düşer. Bitcoin'e yatırırsın o da düşer. Burada teknik olarak incelemeniz gereken tek nokta bu. Yazılım olarak verdiğimiz Terra Classic'in Terra Classic'in bu arzının olmadığı yakında ispatlanacak. Bu arzının olmadığı zaten biliniyor. Böyle bir arz yok. Bu arzın neredeyse hepsi şirketin elinde ve bu arzlar yok olacak. Ama plan başka şekilde işliyor. Sizin anlayabileceğiniz şekilde işliyor aslında. Bakın şu. Şimdi elimde batık bir proje var. altı trilyon Arzı var. Toplam arzı altı trilyon. Şimdi ben giriyorum. Diyorum ki altı trilyon LUNC var. Benim elimde altı trilyon var. altı nokta yedi trilyon. Ben bu LUNC'u yakayım. Niye yakacaksın ki şimdi? Bana bunu anlatamazsınız ki. Niye yakacaksın şimdi? Piyasaya giren bir para yok. Boğa sezonu gelmemiş. Yatırımcılar içeriye girmemiş. Tüm dünyaya duyulmamış. Daha kripto paralarda hiçbir şey olmamış. Ben bunu yükselteyim. Neden yükseltirsin? Yükseltmezsin abi. Beklersin. Boğa sezonunu beklersin. Bakın denediler. Ben, ben size ona da söyleyeyim. Şimdi bizim e, yaptığımız tahmin boş değildi bu arada. Kasım ayı boş değildi ve gördünüz kaça katladığını. E, oradan yürü, yukarıya doğru yürüdü gördüğünüz gibi. Yani dört x beş x yukarıya doğru gitti. Burada amaç Kasım ayında benim verdiğim e, Kasım ayı rakamlarındaki olay şuydu. Şirket kendine bir rota belirlemişti ve bu rotanın sonunda Kasım ayında bu iş bitecekti. Bitemedi. Niye? Çünkü bütün kripto para birimlerini toplamaları gerekiyor. Bu LUNC'u bir milyar adete indirmeleri gerekiyor ki sistem devam etsin. Kripto para <clears throat> yazılımı değiştirilemez bir madde. Anladınız mı? Yani burada yazılımı değiştiremezsiniz. Blockchain'de yaptığınız zaman bir daha müdahale edebileceğiniz bir ortam yok arkadaşlar. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Ya bugün e, yani insanlar şöyle düşünebilir. Ya işte çok bekledik. E, Terra Classic'ten sıkıldık. Zaten sizin sıkılmanız için yapılıyor bunlar. Yoksa adam zaten <clears throat> bak adamların elinde hem fon var hem de yakım var. Fonla yakımı aynı anda uyguladıkları zaman Terra Classic'in değerini bir daha bu noktalarda göremeyeceksiniz. Onu söylüyorum ben size. Bu tabii ki de yatırım tavsiyesi değil. O ayrı konu. Yani biz Terra Classic'le ilgili bugüne kadar olanları ve bugünden sonra olacakları anlatmaya çalışıyoruz. Ama ben şunu şunu istiyorum. Bugün yani bir yıl sonra, iki yıl sonra bugün beni izleyen arkadaşlar şunu demesin abi bana. İşte Terra Classic yüz x yaptı. Abi ben bundan hiç faydalanamadım. Niye? Terra Classic'i sattım. Peki. Ama abi yani benden abi üç milyon kişiye ulaşmış benim e, videolarım. Ben de elimden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorum. Ben bu kadarını anlatabilirim. Anlatabiliyor muyum? Yani bundan daha fazlasını anlatamam ki. Hani Terra Classic yüz x gider. Bak yüz x de gider, bin x de gider Terra Classic. Gittiği zaman da zaten çok şaşıracaksınız. Kripto paralarda her boğa sezonunda bir coin'e çok fazla şaşırıyoruz. Bu coin'e çok fazla şaşıracağız. Ben sadece e, yani bekliyoruz. Bakalım boğa sezonunda ne olacak? Kim kimi haklı çıkartacak? Ben inanıyorum ki yani o zaman yüz binden yüz binden fazla kişi gelecek. Yani bu yüz x bin x gittiğinde. Ama önemli olan şey burada yani, yani benim izleyenlerim de benim akrabalarım zaten. Burada benim istediğim şey, burada önemli olan şey Terra Classic'i bu noktadan almak zaten.
Yatırımcının istediği şey de bu. Bu noktadan almak. Ama yatırımcı senin almanı istemiyor işte. Sen bık diyor, git diyor. Sen ne uğraşıyorsun diyor. Git başka bir şey. Araba al diyor. Sen diyor ev al diyor. Yatırım yap, al ev al diyor. Sen bu işlerle uğraşma diyor size. Yani X R P'de de X L M'de de Terra Classic'te önemli derecede fiyat kayıpları ve fiyat kazançları göremediniz bu zamana kadar. Fiyatlar belirli yerlerde çekildi ve o bot yazılımlar o fiyatları belirli yerlerde tuttu. X R P'ye Amerika'dan para girmedi çünkü X R P yedi yıldır davayla uğraşıyor. X L M'ye para girmedi çünkü X L M X R P'nin kardeşi gibi davranıyor. Terra Classic'e para girmedi. Terra Classic alt tabanda bekletiliyor ve yatırımcının en büyük kozu olarak kullanılacak. Ve bu başlığı atacaklar. Bakın bak bu başlık, ben size şunu da söyleyeyim. Kasım ayından sonraki haber manşetlerinde vardı bu. Bak haber manşetlerinde vardı. Haber daha basılmamış, bana gönderdiler. Dediler ki Terra Classic'in haberi basılacak. Ne, ne alakası var diyorum ben, hani bu daha yükselmedi etmedi. Bir geri dönüş hikayesi mi? Kripto paralarda olmamışı yapmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Olmamışı yapmaya çalışıyorlar. Az bir parayla, bir milyar dolara yakın bir parayla olmamışı yapmaya çalışıyorlar. Çöküşten yeniden doğuş projesi yaratacaklar. Bakın unutmayın, bu, bugün de unutmayın. Bundan bir yıl sonra, iki yıl sonra zaten bakarsınız ya yüz bin kişi gelmiş, iki yüz bin kişi gelmiş. Ya buyursun hoş gelsin. Ama biz burada üç sıfır birdeyken anlatabildiğimiz kadar bunu anlatmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar da bu anlattığımız şeyin arkasında duruyoruz. Ben iki yıldır bu yayını, iki yıldır yapıyorum. iki yıldır bu fiyattan yayın yapıyorum. Bak bu fiyattan iki yıldır yayın yapıyorum. Ama yatırımda bir kere kazandığınız zaman o iş bitecek zaten. Yani geri kalan bir şeyi düşünmenize gerek kalmayacak. Şimdi X R P çerezdir abi. Bak on x ile çıkarsın, kırk x ile çıkarsın. X L M çerezdir, yüz x ile çıkarsın. Ama ben Terra Classic'te bin x ile çıkacağımızı düşünüyorum. O yüzden bu kadar anlatmaya çalışıyorum. Yoksa abi açarım ben Bitcoin'i, Ethereum'u. Bitcoin'i, Ethereum'u ben anlatsam inan bak şu anda kanalım yüz bindi, iki yüz bindi, bir milyondu. Önemli olan şey bunları an-, Bitcoin'in yükseleceğini anlatmak değil ki. Küçücük çocuğa sorsan o da bilir Bitcoin'in yükseleceğini. Önemli olan bu coin'leri bulup vermek zaten. Yani ben üzerime düşen görevi yaptığımı düşünüyorum ve elimden geldiğince bunu anlatmaya devam edeceğim. Bunu anlattığım süre içerisinde de hiçbir zaman pişman olmayacağım. Öyle düşünüyorum. Bakın bir yıl sonra, iki yıl sonra bu kripto para birimine baktığınız zaman çok acayip rakamlar görürseniz şaşırmayın diye diyorum.
Benden bu kadar. Yani başka daha fazla bir şey söyleyemiyorum zaten. Biz bu arada bir denetimdeyiz zaten. Ben daha fazla bir şey söyleyemem de anlatamam da. Bundan sonra iş siz de kendiniz bilirsiniz abi. Yani yatırımlarınızı da kendiniz bilirsiniz. Bizim bizi dinlerseniz de kendiniz bilirsiniz. Dinlemeseniz de kendiniz bilirsiniz. BICITY'yi de anlatıyorum. Bak altı aydır anlatıyorum. Şimdi LBank'te çıkacak. Diyorum ki bak LBank'te çıktığı zaman bu coinlerin dağıtılmasını bekliyorlar. Dağıtılmaya da bilir, dağıtılabilir. Belli olmaz. Ki gerçekten değerli bir proje olduğunu düşünüyorum. Proje olarak değerli olduğunu düşünüyorum. LBank'te, M E X C'de bir, bir, böyle bir listeleme gelsin bakalım. Kripto para birimlerinde aşağıya doğru listeleme gelsin. Bu kripto para birimleri özellikle boğadan önce yapılır ve iyi bir kripto para birimi ise gerçekten güzel yerlere gelir diye düşünüyoruz. Tabii sat, sat, satıp satmamak sizin elinizde. E, sıfıra düşmediği takdirde bizim için iyi bir e, şey olur umarım. Yani kırk x'lik elli x'lik karlar umarım herkes için gelir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi akşamlar.